Selamlar herkese, Umut ben. Hearthstone normal botlarla olan serinin son maçındayız arkadaşlar. Rakibimiz Warlock olacak. Biz hala Jaina'yı kontrol ediyoruz bu arada. Jaina destesini kullanıyoruz. Bakalım.
Jaina versus Gul'dan.
Gul'dan, Warlock.
Your soul shall be mine!
You asked for it.
Evet, ilk o başlıyormuş sıraya. Başlasın, bizim için iyi. Yani aslında kalsın ya, ben bu kartları seviyorum. İş yapıyor bu kartlar. Bir de bana coin versin bir tane. Ben şu makineleri kurcalayalım bakalım biraz ne olacak. Oo, bir şeyler oluyor. O ne? Bir şey geldi buraya. Neyse. O kadar da önemli değil gelen şey neyse. Bu neymiş? Kendine hasar verip kart çekiyor. Enteresan bir Warlock yeteneği. Bir tane mana kristali kullanmayı düşünüyorum. Hemen şu kartı aktif edip turumu bitireyim ben şurada.
Job done.
Şu etraftaki objeleri kullanmayı seviyorum ya. Enteresan. Aa, ne oluyor? Ha, kart çekti kendisi. Bir tane daha kart koyup bir tur daha atak yapayım ona. Ve bitireyim turumu. Tekrar kart çekti. Bu sefer Murloc çekti bir tane. Bu neymiş? Tabii benim karttan çekti. Tamam. Evet, bakalım şimdilik. Bir tane atak kartı koyayım şu şekilde.
Handle it!
Hani atak artırıcı bir hem destek hem şey kartı. Şu Murloc'u alayım önce, ayak altından bir çekilsin. Bunda da şunu yok edeyim.
Job done.
Yani Warlock'un bana saldırmasını engelliyorum açıkçası. Düşüncem bu yönde şu anlık. Gene kendine iki hasar verip kart çekti. Bir tane daha destek kartı kullanmayı düşünüyorum şu an. Ne yapabilirim bununla? Şöyle bir 4, 8, 11 ve bir hasar.
Hit it very hard. Job done.
Yani Warlock şu an kendi kendine hasar veriyor gereksiz bir şekilde.
Why do you call?
Ama şu enteresan bir kartmış.
Why do you call?
Şimdi 5 enerji.
Bir tane şununla şunu yok edeyim öncelikle. Ayak altından bir çekilsin. Bir tane charge kartı. Şu iki taunt kartlardan çıkartıp şununla ve şununla da saldırayım. Gene büyük ihtimalle kart çekmek için özel yeteneğini kullanacak. Kullanmadı. İşlerin ciddiyetinin farkına varmıştır umarım. Kaç? 6. Bir de charge kartıyla bitireyim ben onu.
Hit it very hard.
Bu hepsinden daha da kolay sürdü. Kendi kendine hasar verdiği için. Ve arkadaşlar Warlock çöktü. Jaina 11 level oldu. Güzel. Warlock yani şu anlık bütün hero'ları açmış bulunmaktayım arkadaşlar. Bütün hero'ları açtım, bana 100 gold gibi bir para verdi.
You've unlocked expert level opponents, but they won't go easy on you.
Ha. Expertleri açtığımı söylüyor bana şu an. Güzel. Tamam, tekrar Jaina'yı bir seçelim bak. Aa, yok bir dakika. Buradan bir paneli bir görmem lazım. Evet, şurası açılmış arkadaşlar. Tıklanmıyor üzerine. Normali bitirdik arkadaşlar. Serinin son partiydi bu. Bundan sonraki partım büyük ihtimalle bir tane normal game olacak. Ondan sonra tekrardan expert şeyleriyle seviyesi devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim beni. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.